Ne yapıyorsunuz? Akşam geliyor musunuz düğüne? Tamam, ben bir uğrayacağım. Bir görünelim bakalım. Görüşürüz. Hadi bay. Kolay gelsin Beşir. Sağ olun. Çok iyi, çok iyi. Müthişsin. Ben Matmazel de Courton'u alkışlıyorum. Mucize yaratmışsınız. Şaştım kaldım vallahi.
Hiç uğraşma, seninle bir olmayacağım.
Aa, şaka yaptım biliyorsun bir tanem. Ama gerçekten daha iyi çalıyorsun yani. Aferin.
Behlül Bey'den aferini aldık.
Önemli. Kim bilir ne konserlere gitti Paris'te.
Behlül mü? Şovlardan çıkmamıştır o.
Ayıp ediyorsun ama. Dersiniz bitti mi?
Hayır, yarım saatimiz daha var. Ders değil artık, alıştırma.
Çok güzel. Gelsene biraz o zaman, bir şey söyleyeceğim sana.
Oyalama beni Behlül, çalışıyoruz.
İyi, anladık.
Ya bak, eğer yine bir sululuk yapacaksan...
Çok ayıp. Gel biraz ya.
Hı hı.
Bir şey isteyeceksin kesin.
Bir saniye. Benim sana ne kadar borcum var?
Ödeyecek misin? İnanmıyorum.
Yani sen bana bugün de biraz takviye yap. Sonra hepsini birlikte ödeyeceğim. Söz.
Ne kadar?
İşte 3'e 5'e bakma, ver ne kadar verebiliyorsan.
Bülent'ten ne kadar aldın söyle bakayım.
Göremedim ki. Arkadaşına gitmiş galiba. Teşekkür ederim.
Uzatma tamam. Bu Behlül Bülent'ten bile daha çocuk, ben size söyleyeyim.
Para mı istedi yine?
Haracını aldı diyelim.
Sizin sevginize fazlasıyla güveniyor.
Sevildiğini biliyor çünkü.